Kaynak kitapları, YKS'ye hazırlık kitaplarını hazırladık. Bugün de sizin teşrifinizle biz bunları teslim edeceğiz gençlerimize. Ücretsiz olarak halk eğitimden kursa faydalanıyorlar başkanım. Birlikte organize her sene veriyoruz.
Kitap desteğini de sizlerden alıyoruz. Sağ olun.
Biz de öğretmeniz.
Evet. Gençlerimize çok yardımcı oluyorsunuz. Teşekkür ederim.
Burada dilekçeyle başvuranlar var. Var mı aranızda arkadaşlar? Bize dilekçe yazanlar vardı aranızda. Kitap istiyoruz başkanımızdan diye. Öyle mi? Tamam. Tamam başkanım. Özellikle size mesaj yazmışlar. Bizler de o talepler doğrultusunda yerine getirdik. Hem deneme sınavları var, hem yapay testleri var başkanım, hem de kaynak kitap olarak tüm branşlarda kitaplarımızı ayarladık. Sırayla gençlerimize başkanımız takdim etsin.
Beni sürekli ıslatıyoruz kardeşim.
Evet gençler, sırayla alalım sizi.
Senin.
Arkadaşlar siz de
Buraya bakalım. Evet. Buyurun arkadaşlar. Evet. Teşekkür.
Evet arkadaşlar. Gel.
Sami Müdürüm, bu sene ben de gireceğim istiyorum. Tamam. Evet efendim.
Evet arkadaşlar girişte.
Evet.
Hayır.
Teşekkür. Evet. Evet. Tamam.
Şimdi şu biyolojiyi vereyim almayanlara. Evet. Biyoloji kitabı almayan şöyle vereyim. Biyoloji. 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 Biyoloji almayan gidebilir, alan gidebilir. Biyoloji almayan var mı? Yok. Şöyle vereyim. Başka biyoloji kitabı almayan?
Bizi alırlar ya.
Ben alacak lazım. Akşam Gel hocam. Tarih. Tarih kitabı almayan var mı? Tarih kitabı almayan? Tarih. Yok. Var mı?
İstemiyor. Almak istemiyor ama.
Felsefe vereceğim. Bu fizik. Fizik almayan. Arkadaşlar aldınız aldınız daha sonra zaten ben almanız lazım.
Takip. Sen de takip et bak. Takip etmiyorsun.
Kazanın.
Arkadaşlar matematik almayanlar şöyle lazım. Matematik.
Coğrafya kitabı
Tabii eğitim öğretime göreve geldiğimiz andan itibaren destek vermeye devam ediyoruz. İhtiyaç sahibi öğrencilerimize hem yardımcı kitaplarını hem test kitapçıklarını alarak sağ olsun Hocamgil'in sayesinde halk eğitimle açmış oldukları kursta da eğitimlerini almak şartıyla biz de katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Tek gayemiz var. Onların da eğitim öğretimini istedikleri fakülteye giderek tamamlamaları için gayret sarf ediyoruz. Ben burada emeği geçen herkese teşekkür ederim. Özellikle hocama çok teşekkür ediyorum. İşbirliği, eğitimdeki işbirliğimiz milli eğitimle, halk eğitimle aynen devam ediyor. Bundan sonra da eğitim hususundaki desteklerimiz devam edecek diyorum. Ben öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Başkanımız Mehmet Zeybek gençliğe yatırım yapmaya devam ediyor. Kitap desteğimiz geçen yıl olduğu gibi bu yıl da devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz?
Belediye başkanımıza çok çok minnettarlığımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ederiz. Onun sayesinde daha iyi, aktif çalışacağız. Tekrar çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza.
Kitaplardan memnun kaldınız mı? İnceleme şansınız oldu mu?
Evet, çok ağırmış. <laughs> Ama çalışacağız inşallah. Çok teşekkür ederim.
Yani her branştan var.
Evet, her branştan var. Evet, çok teşekkür ederim.
Bu tarz çalışma kitapları çok pahalı. Bunun ücretsiz bir şekilde size sağlanması hakkında ne diyeceksiniz?
Bu şekilde belediyemizin bize verdiği bu değerli katkılardan dolayı tekrardan teşekkür ederim. Bu gerçekten hani nadir görülen bir şey ki bu ekonomik sıkıntıda, ekonomik şeylerde bize sağlanan bu destek için çok çok teşekkür ederiz ayrıca. Gerçekten bu nadir görülen olaylardan bir tanesi olduğu için tekrardan teşekkür ederiz.
Peki şu çantayı dışarıda almak istesen mesela aşağı yukarı kaç paraya mal ederdin?
Yani bunun maliyeti gerçekten çok çok fazla. Yani atıyorum bir 3-4 bin lirayı tutardı. Yani çünkü içerisinde bütün ana konulardan, ana derslerden olduğu için. Ama teşekkür ederiz, bize ücretsiz bir şekilde belediye başkanımız verdi.